Bunu sen istedin.
Hadi inadına mı yapıyorsun ya? Hadi uyan oğlum ya. Üzmek için yapıyorsun beni biliyorum. Ama yeter, üzüldüm hadi. Uyan lütfen. Murat. Üzüldüm, çok üzüldüm. Lütfen uyan.
Neredeyim ben?
Hastanedesin hala. Ama kendine gelemedin. Nereye gidiyorsun dur?
Işığa?
Sen hiç ışık görüp yürüyen insanların hikayesini dinlemedin mi?
Dinledim.
E tamam, niye gidiyorsun ışığa?
Ne yapayım?
Sevdiğin birine doğru gideceksin.
Esra burada ikimizden başka kimse yok. Yapma Allah aşkına.
E tamam. Sen akıllı çocuksun. Bundan sonrasını düşünüp kendin bulabilirsin.
Biz ikimiz olmuyor be Esra.
E olmuyor da ışığa yürümek oluyor mu? Öyle hemen vazgeçmek oluyor mu?
Ayrıca ben seni hiç tanımıyorum. Hiç tanımıyorum. Bana hiçbir şey anlatmadın. Kimsin sen? Hikayen ne?
Vallahi ne ben hikayemi anlatmak isterim, ne de sen dinlediğin hikayeden memnun olursun.
Tamam, sen bu haldeyken böyleysen seninle işimiz var demek.
Gerçi hakkını yemeyeyim. Yani hayatımın seni tanıdıktan sonrası güzel. Galiba ben de biraz ona yanıyorum be Esra. Çok geç tanıdım seni.
Hadi gel sarıl. İyi gelecek gerçekten. Hem kendinde de değilsin zaten. Hadi gel.
Ne yapacağım ben seninle?
Boş ver. Hadi gel.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.